Herkese tekrardan merhabalar. Temel resim dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimize kadar obje çalışmalarımız, tonlama çalışmalarımız, ölçülerimiz, bunları görmüştük zaten ve bir önceki dersimizde perspektiften bahsetmiştik. Yani bu dersimizde de konumuz perspektif. Şimdi perspektif kavramında neler görmüştük? Ufuk çizgisi, kaçış noktası ve ufuk çizgisinin altındaki işte bir küpü, objeyi nasıl çizeceğimiz veya ufuk çizgisinin üstündeki objeyi, küpü nasıl çizeceğimiz, bunları görmüştük. Hemen şu şekilde küplerimizi çizmiştik. Hatırlatalım. Burada ufuk çizgimizi yapmıştık. Daha sonrasında kaçış noktamızı tam karşı hizadan alıp bu şekilde üstte ve altta kalan küplerimizi ilk önce bu şekilde temel olarak başlamıştık. Şimdi bugün ise bir oda çizimi, işte bir sokak çizimi, tek kaçışlı tabii ki, bunların nasıl olacağını göreceğiz. Yani biz tek kaçıştan ve tam karşıdan baktığımızda, tabii sağdan soldan da bakabiliriz, nasıl gördüğümüze bağlı bir şey o. Ama ilk öncelikle tek kaçışlı ve karşıdan nasıl baktığımızda göreceğimiz objeleri, işte odanın içerisindeki eşyaları, camı, pencereyi veya bir sokaktaki ağacı, binayı nasıl çizeceğiz, bunları göreceğiz. Şimdi öncelikle ben şu şekilde hem oda çizimini hem de sokak çizimini şöyle bir taslak olarak hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte bunların üzerinden devam ederek nasıl çizeceğimizi, nasıl oluşturacağımızı anlatacağım. Şimdi yine şu şekilde malzemelerimizi aldık. Duralitimizi tutma pozisyonumuza getirdik. Kıskaçlarımızla şöyle tutturalım. Öncelikle tek kaçışlı bir oda çizimine başlayacağız. Şimdi şu şekilde şöyle kalemimizi elimize aldık. HB, 2B burada çok fark etmiyor ama sadece çizgilerimizi çok bastırmamamız gerekiyor. Evet, şimdi şu şekilde ben taslağını oluşturdum. Hemen burada nasıl oluşturduğumuza bakıyoruz. Ufuk çizgimizi aldık. Bu ne dedik? Bizim göz hizamız. Şöyle orta kısmımızdan ufuk çizgimizi getirdik. Daha sonrasında ufuk çizgimizin üzerine şu şekilde Bakış noktamız, yani kaçış noktamızı ekledik. Daha sonrasında mesela bu kaçış noktamızı ben sağ tarafa da alabilirdim. Eğer bu taraftan bakıyorsak sol tarafa da alabilirdim. Tamamen o kaçış noktama göre çizecektim. Yani şu anlattığımı aslında o şekilde uygulayarak da görebilirsiniz. Şimdi kaçış noktamı aldım ve ortaya şöyle bir kare çizdim. Küpte de ne yapıyorduk? Bir kare çiziyorduk değil mi? Şöyle bir kare çizdim ve ilk önce duvarlarımın, yani odanın içerisinde duvarlarımın, yerin, tavanın olacağı alanı belirliyorum. Şu şekilde çizgilerim var. Bunlar karelerimin köşelerinden geçmesi gerekiyor. Şu şekilde karemin köşelerinden geçen çizgiler. Bu şekilde bu çizgileri uyguladık. Mesela ne demiştik? Cetvel de kullanabiliriz demiştik. Şu şekilde kaçış noktamızdan cetvelimizi tutup karemizin köşe noktasına getiriyoruz ve şöyle çizgimizi çizmiş oluyoruz. Şu şekilde çizgimizi çizmiş oluyoruz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen kendi elinizle şu şekilde de yapabilirsiniz. Ama tabii ki cetvelsiz olmaya alışmamız gerekiyor. Çünkü ne dedik? Özellikle sınava hazırlananlar için bu bizim için önemli. Çünkü sınavlarda cetvel kullanılmıyor. Ama dediğim gibi siz ilk başlarda zorlanıyorsanız eğer cetvel kullanabilirsiniz veya o şekilde çizmek istiyorsanız. Ama elimize alıştırmamız da önemli. Evet, şimdi tekrar geldik buraya. Şimdi ben sağ tarafa bir pencere çizdim. Nasıl çizdim? Kaçış noktamdan aldım çizgilerimi şu şekilde. Bir genişliğini belirledim. Bu tamamen bize bağlı bir şey veya baktığımız odaya bağlı bir şey. Bunu yaptım. Şu şekilde dikey çizgilerini belirledim. Yine şu genişlik benim kararımla alakalı bir şey. Sonra ortasından çizgisini geçirdim. Sonra dikey böldüm ve şeklim ortaya çıkmış oldu. Yine aynı şekilde sol tarafa geldim. Sol tarafta da şöyle duvarda bir tablo olsun istedim. Yine aynı şekilde genişliğini belirledim kaçış noktamdan ve şu şekilde dik çizgilerini belirleyerek ve kalınlığını vererek böyle bir tablo yaptım. Aslında tamamen kaçış noktamla alakalı. Şimdi daha sonrasında yere bir halı yaptım. Yerde görünen bir halı oldu. Yine aynı şekilde kaçış noktamdan aldım. Kaçış noktamdan aldım. Şöyle cetvelle de gösterelim. Şu şekilde kaçış noktamdan aldım. Getirdim, çizdim. Tekrar aynı şekilde çizdim. Dediğim gibi cetvel kullanmıyorsam şu şekilde elimle de çizebilirdim. Bunu da yaptım. Sonra halımın genişliğini belirledim. Bakın burası daha kısa bir çizgi oldu.
Bana yaklaşan kısım daha geniş bir çizgi oldu. İşte biz buna perspektif diyoruz. Bizden uzaklaştıkça daralan, bize yakınlaştıkça genişleyen yapılar. Aynı şekilde pencereye bakıyorum, cama bakıyorum. Benden uzaklaştıkça, kaçış noktasına yakınlaştıkça daralan, kaçış noktasından uzaklaştıkça yani bana doğru yaklaşan kısım daha geniş. Biz bu olaya perspektif diyoruz. Evet, şimdi yani bunu kullanmazsak tamamen aynı şekilde görmüş olacağım. Ben burayı tamamen aynı yapmış olacağım, düz yapmış olacağım. O da bizim için doğru bir çizim olmamış oluyor. Şimdi şöyle sizinle buraya işte bir sehpa, masa artık neyse onu çizelim. İşte şuraya mesela bir sehpa çizelim. Şöyle. Şurası tamamen düz görünür gözümüze. Aynı şekilde diğer kısmı da düz görünür. Bakın hiç cetvel kullanmıyorum. Genişliğini belirledim kaçış noktamdan. Buralar düz. Burası tamamen getirdiğim çizgiye dayalı oluyor. Bakın hemen ortaya çıktı. Şöyle sonrasında yine ayaklarının olduğu kısmını da belirleyelim. Şu şekilde ayaklarını da görebiliyoruz. Yine aynı şekilde şurayı da belirleyelim. Bu şekilde ayaklarının olduğu kısmı da yaptık. Ne oldu? Şöyle belki arkasındaki ayak kısmı da şu şekilde belki görünebilir. Ne oldu burada? Hemen bir masamızı oturtmuş olduk. Yani şurada bir böyle sehpa, masa tarzı bir şey olmuş oldu. Hemen geliyorum. Şöyle halımın üzerinde ortada yuvarlak bir sehpa gibi bir şey olsun. Hemen geldim. Ne yaptım? Genişliğini belirledim. Çok geniş olsun istemiyorum. Çizgilerimi attım. Hemen burada şöyle bir elips yaptım. Ve ne oldu? Ortaya hemen çıkmış oldu. Şu şekilde netleştiriyorum. Ve artık ayak kısmı nasılsa onu da şu şekilde belirleyip şöyle bir tabure, işte sehpa tarzı bir şey oluşturmuş olduk. Şimdi bunu da bu şekilde yaptık. İşte şuralarda tabii tonlamalara girdiğimizde işte koyuluklar olur. Halının dokusunu vermek adına yumuşak bir şeydir sonuçta halı. İşte onu veririz filan. Daha sonrasında sol kısma geliyorum. Buraya bir koltuk, işte sandalye tarzı bir şey çizelim. Koltuk çizimimizde şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane çizgi atıyorum. Tamamen koltuğun şekline göre aslında belki şuralar mesela biraz daha dar olabilir. İşte sırtımızı verdiğimiz yer, oturduğumuz yer ve ayaklarımızın geldiği yer. Tamamen düz çizgi kullanıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, ama çizgim 5'ti. Şu çizgilerim 5'ti. 1, 2, 3 ve 4. Bakın ne oldu? Hemen ortaya çıkmış oldu. Şurayı biraz daha şöyle uzatalım. Şu kısım alt duvar kısmımı altında olması gerekiyor. Üste bırakırsam havada uçuyormuş gibi olur. Yani zemine değmesi gerekiyor. Burası önemli. Şu şekilde. Bakın hemen koltuğum oluşmuş oldu. Ne kadar kolay gördünüz. Hemen çizgilerimle bunu belirlemiş oldum. Eğer bu çizgileri kullanmadan çizseydim bu kadar kolaylık sağlamayacaktı benim için. İşte şuralara mesela konan objeler çizebiliriz. İşte ne bileyim belki evin içerisinde o şekilde görünebilir. Bu tamamen bizim hayalimiz. İşte şöyle yuvarlaklar belki olabilir. Bunları da yine buradan aldığımız çizgilerle sağlayabiliriz. Veya işte koltuğumuzun üstünde yastıklar olabilir şu şekilde. Şöyle yastıklar olabilir. Onları da bu şekilde gösterebiliriz. Şöyle koyulaştırıyorum ki sizler daha rahat görün diye. Evet, bu şekilde olabilir mesela. Veya işte koltuğun kolumuzu koyduğumuz yeri olabilir. İşte onu yapabiliriz. Şu şekilde gibi gibi. Bunlara bu şekilde eklemeler yapabiliriz. Bu tamamen artık işin süsleme kısmı. Biz şu an ilk öncelikle taslak kısmını oluşturuyoruz. Şuraya geldim. Hemen şuraya şöyle bir köşede duran bir çiçek çizelim. Şöyle işte mesela şu şekilde bir saksımızı yapalım. Ve buradan şurada bitecek şekilde şöyle çiçeğimizin işte dalları, işte artık buralarda çiçekler varsa eğer, bu tamamen dediğim gibi yine bize kalmış bir şey. Ne yaptım bakın. Bu şekilde hemen yerleştirmiş oldum. Şimdi şöyle koyu bir kalemimi alayım. Hemen çizdiğim şeyleri biraz daha koyulaştırayım ki sizler de daha rahat görmüş olun.
Bunu çizdikten sonra renkli kalemlerimizle de boyayabiliriz. Tamamen kara kalem de bırakabiliriz. O bizim kendi tercihimiz. Veya bir sınavdaysak tabii ki kara kalem uygulanıyor. Çok renkli olanlar olmuyor ama tabii onlar da yine değişkenlik gösterebiliyor. Bu şekilde. Daha sonrasında zaten fazlalık olan çizgilerimizi silince daha temiz ve düzgün bir çalışma olarak görünecek. İşte mesela burası yer kısmı, işte bunun belki bir gölgesi düşmüş olacak. Onları dediğim gibi en son aşamada boyarken veya tonlamasını yaparken görmüş olacağız. Evet, şu şekilde ortaya çıkarıyorum ki daha rahat görün neler yaptığımızı. Başlangıç aşamamızı zaten anlattık ilk başta. Nasıl başladığımızı, işte ufuk çizgimiz, kaçış noktamız, karemiz, karemizden bağımlı köşelerle bağımlı duvarlarımız, tavanımız, yerimiz, bunları zaten oluşturduk. Evet, bu şekilde bunu verebiliriz. Hemen şöyle tavan kısmına da şöyle bir lamba veya bir avize tarzı bir şey yapabiliriz. Yine genişliğini ben belirledim. Artık burası bize nasıl görünüyorsa o şekilde ilerleyebiliriz. Evet, bu şekilde bunu da çizdik. Şu an ne yapıyorduk? Tek kaçışlı bir oda çizimi. Yani perspektif kavramına uygun bir şekilde biz bunu nasıl çizebiliriz? Onu görüyoruz. Tabii geçen dersimizde anlattığım o küpleri de çizmeden bu oda çizimlerinde zorlanabiliriz. Onun için temel aşamamızı uygulayıp ondan sonra rahat bir şekilde görebiliriz. Hemen şu şekilde şöyle karşıdan göstermek istiyorum. Ne yaptık? Tek kaçışlı bir oda çizdik. Zaten taslağını hazırlamıştık. Bunun üzerine koltuğumuzu, işte sehpamızı, sandalyemizi, çiçeğimizi bu şekilde böyle birazcık süsleyerek, işte tavanda lambamızı, böyle avizemizi süsleyerek bu şekilde göstermiş olduk. Bu bizim için tek kaçışlı bir oda çizimi. Biz buna istediğimiz her şeyi ekleyebiliriz. Ne istiyorsak, hayalimizde nasılsa, işte ne bileyim baktığımız bir fotoğrafta nasılsa istediğimiz her şeyi ekleyebiliriz. Ne dedik? Koltuk çiziminde 5 çizgi kullandık. Diğer şeylerde genelde 2 çizgi bizim için yetti. İşte çiçeğimizde hem saksımızın çizgileri hem de çiçeğimizin olacağı çizimler, çizgiler. Bunları da bu şekilde kullandık. Daha sonrasında şu fazlalık çizgilerimizi silerek devam edebiliriz. Bu şekilde. Şöyle. Evet. Şimdi ise bir sokak çizimine geçeceğiz. Yine ben şöyle göstereyim. Taslak şekilde hazırladım. Yine bunu anlatacağım ve üzerine eklemeler yapıp bitireceğiz. Şöyle hemen geliyorum. Yine aynı şekilde bu tek kaçışlı. Kıskaçlarımızı takalım. Evet, şu şekilde yine kalemimizi aldık. Yine ufuk çizgimi çizdim. Ufuk çizgimde yeryüzüyle gökyüzünü ayırdım. Bizim için önemli olan nokta bu. Ne yaptım? Ufuk çizgimi çizdim. Ufuk çizgim. Kaçış noktamı aldım. Burası gökyüzü, burası yeryüzü. Bu ufuk çizgisini eğer aşağı alırsam gökyüzünü daha fazla görürüm hemen. Şu şekilde çizgimi aldım. Buraya ağaçlar yaptım. Ağacın başladığı kısım burası, bittiği kısım burası. Bakın şöyle daha net bir şekilde görecek olursak en öndeki daha detaylı ve daha büyük. En sonlara doğru hem çizgiler daha flulaşıyor. Biz buna renk perspektifi diyorduk. Hem de daha böyle detaysız bir şekilde çiziyoruz. Öndeki daha detaylı, uzaklaştıkça daha detaysız bir şekilde çiziyoruz. Hemen şunları şöyle biraz koyulaştıralım. Sizler de rahat rahat görün. Şu şekilde tamamen taslak bir çizim yaptık.
Tabii bunlar daha farklı ağaçlar da olabilir. Ben bu şekilde çizdim ama ne oluyor? Bakın uzaklaştıkça bu hem çizgiler yumuşuyor hem de detaylar daha aza indiriliyor. Evet, bu şekilde. Daha sonrasında yol dediğimiz, yol olarak göreceğimiz yeri yaptık. Şimdi ben buraya şöyle yolumuzun şeritlerini yapacağımız çizgiler çizdim. Bakın tamamen elimle yapıyorum. Cetvel yine kullanmıyorum. Çok zorlanırsak başvuruyoruz cetvele. Şu şekilde yolun şerit kısımlarını yapacağım. Evet, bu şekilde. Yoldaki şerit çizgilerim olsun bunlar benim. Bakın ne oluyor? Bana doğru yaklaştıkça çizgiler büyüyor ve genişliyor. Bu şekilde. Şöyle görebiliriz. Bunu yaptık. Burası bizim için bir yol. Hemen mesela şu aradaki çizgileri silersek zaten daha rahat anlamış olacağız. Bunlar rahat oluşturmamı sağlayan çizgiler. Onun için fazla bastırmadık ve silgiye uygun olması gerekiyor. Sildiğimizde iz kalmasın. Evet, bu şekilde bunu gösterdik. Daha sonrasında şuraya binalar çizmişim. İşte nasıl yaptım? Binanın genişliğini belirledim. Çizgisini attım. Tekrar şuradan bir genişliğini belli ettim ve yan tarafını görmüş oldum. Yani hem bu yüzeyini hem yan yüzeyini görmüş oldum. Yine aynı şekilde çizgimi aldım. Buradan binamı çizdim. Yine aynı şekilde burası da aynı şekilde şu şekilde karşıdan gördüğüm bir bina olmuş oldu. Hemen bu tarafa geliyorum. Şöyle şuradan yine bina çizelim. Şöyle yan yana hatta olsun iki tane bina. Bakın ne yapıyorum? Tamamen çizgilerime uygun olarak çiziyorum. Şöyle yan tarafını da görmüş olalım. Hatta bir dükkan bile olabilir buralar. İşte market, dükkan, ev, artık ne olarak hayal ediyorsak veya nereyi çiziyorsak. Bu şekilde şu biraz daha önde olduğu için biraz daha netleyelim bunu. Arkadaki yine ağaçlardaki gibi daha flu. Şuraya hemen mesela şöyle küçük bir ağaç çizebiliriz tekrardan. Çok net olmayacak şekilde. Evet, ne yaptık? Hemen şöyle biraz daha netleyelim. Görelim. Bunu da bu şekilde vermiş olduk.
İşte bu evin, binaların veya dükkanların üzerinde ne varsa, mesela hemen şu sağ taraftakine bir cam ekleyelim. Şöyle iki tane karşılıklı cam olsun. Bir tane şöyle olsun. Bir tane de şöyle olsun. Bakın ne kadar kolaylıkla hemen perspektif çizimimle eklemiş oldum. Bakın bu daha küçük ve daha dar, bu daha büyük ve daha geniş olmuş oldu. Niye? Çünkü perspektif açısından bakıyoruz. Hemen şuraya şöyle bir kapı gibi bir şey yapalım. Girişi olsun. Ne yaptım? Çizgisini aldım. Tamamen çizgisine göre şuralarda dik olacak. Şöyle kapımızın kolunu da yapalım. Bu şekilde eklemeler yapabiliriz. İşte şuraya tekrar mesela şöyle bir tek bir pencere veya işte çatıları varsa onları ekleyebiliriz. Şöyle eğer çatılı bir evse şu şekilde onun eklemesini yapabiliriz. Bu şekilde eklemeler yapabiliriz. Evet, bu tarafı da bu şekilde çizdik. Daha sonrasında mesela diyelim ki bu evin yan taraflarına işte ağaçlar, çiçekler artık veya ne bileyim yürüyen insanlar olabilir mesela şu şekilde. Buraya böyle insanlara da yerleştirebiliriz. Şu şekilde. Artık hangi açıdan görüyorsak bunları çok detaylı çizmeyeceğim. Şuraya geliyorum hemen. Burası böyle bir fayanslı bir yer olsun. İşte yürünen bir kaldırım olsun veya şöyle bir yer olsun. Çizgilerimi attım ve karelere bölmüş oldum. Ne yaptım? Tamamen perspektif yönüyle şöyle karelere bölmüş oldum. Burayı da bu şekilde yaptık. Şöyle hemen netleyelim. Yani dediğim gibi siz neler eklemek istiyorsanız, eğer bir imgeselse, hayali bir çizimse, neler görmek istiyorsanız, eğer bir fotoğraftan bakıyorsanız veya bir yere bakıyorsanız, orada neler görüyorsanız, bu tamamen çizimimize bağlı bir şey. Ne oldu bakın. Yine bana doğru yaklaştıkça genişledi. Burası da böyle bir alan olmuş oldu. Şurası da yine yol mesela. Burada da yine şu şekilde şerit çizgilerini yapabiliriz.
Şu şekilde böyle görebiliriz. Şimdi mesela gökyüzüne bulutlar yapacağım. Gökyüzünü de görüyorum çünkü belki bulut görüyorum. Yine aynı şekilde buradan aldım genişliğine göre. İşte şuradan şöyle çizdim. İşte mesela şurada böyle bir güneşi görüyorum. Şöyle çizdim. İşte tekrar buradan mesela şöyle bulutları gördüm. Çizdim. İşte mesela kuş uçuyor diyelim. Şöyle kuşu buraya sığdıracak şekilde şöyle mesela bir kuş çizdim. Dediğim gibi burası tamamen bize bağlı bir şey. Şu şekilde. Mesela diyelim ki bunun önünde bir tane daha kuş var. Ne olacak? Daha küçük olacak. Bakın daha da küçüldü. Gördük mü? Çünkü perspektife yaklaştı. Kaçış noktasına yaklaştı. Bu şekilde. Hemen bunları da birazcık daha netleyelim. Daha rahat görün. Evet, bu şekilde netlemiş olduk. Evet, şöyle bakıyorum. Dediğim gibi ön kısımlar daha koyu görünür, daha canlı görünür. Çünkü bize daha yakın. Ama uzaklaştıkça renkler soluklaşır. Biz buna ne demiştik? Renk perspektifi demiştik. Onun için önde olan kısımları biraz daha koyu görmenizi istiyorum. Evet, bu şekilde bu çizimim de oluşmuş oldu. Hemen şöyle yine size karşıdan göstermek istiyorum. Evet, bu da bizim sokak çizimimiz oldu. Nasıl başladığımızı anlattık, ufuk çizgilerimizi anlattık, kaçış noktamızı anlattık. Dediğim gibi yine bu bakış açısına göre mesela şuradan bakıyoruzdur. Bakış noktamızı, kaçış noktamızı sağ tarafa alırız. Buradan bakıyoruzdur, kaçış noktamızı sol tarafa alırız. Bu tamamen bizim bakış noktamıza bağlı bir şey. Yani yine mesela o tarafa aldığımızda nasıl çizeceğiz diye soracak olursanız yine aynı şekilde tamamen yine kaçış noktamıza göre tamamen anlattıklarımı kullanarak çizeceksiniz. Yani onun için ekstra bir çizim yapmamıza gerek yok. Onu yine aynı şekilde anlattığımız gibi, tekrarladığımız gibi çizimlerinizi yapacaksınız. Evet, yine şu şekilde gösterelim neler yaptığımızı. Bir oda çizimi, bir de sokak çizimi şu şekilde.
Böyle çizimlerimizi yaptık. Umarım anlaşılmışızdır. Tabii bu bizim için tek kaçışlı. Ben çift kaçışlara veya üç kaçışlara çok girmeyeceğim. Çünkü işin temel kısmını almamız bizim için yeterli. Diğer kısımlara zaten bunlara alıştıktan sonra siz kendiniz de araştırarak, yaparak bulabilirsiniz. Onun için bizim için temel kısım bu kadar. Bunu almamız bizim için yeterli. Perspektif konumuz bu kadar. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Gelecek dersimizde ise portre çalışmalarına başlayacağız. O şekilde portreyi de gördükten sonra zaten temel kısmımız bitmiş olacak. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük dersimiz bu kadar. Umarım sizler de benim gibi çalışarak çizimlerinize ulaşmış olursunuz, öğrenmiş olursunuz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evde kal Şehitkamil, evde kal Gaziantep, yaşam boyu sanat diyoruz.